Nickelodeon'da.
Şirinler. Gargamel'i kaçırmak.
Tut onları Azman. Yakala.
Sakin olun, bu iş bende.
<laughs> Yapabileceğinin en iyisi bu mu?
Bu iş böyle yapılır.
Gargamel hala geliyor.
Sakin olun, bu iş bende.
Benden kaçamazsınız.
Üçüncüde keramet vardı.
Bu iş böyle yapılır.
Hey, bu benim repliğim.
Harikaydın Çevik.
Ben de yardım ettim.
Ama işi bitiremedin.
Günün birinde hepinizi yakalayacağım.
İşi bitirmek Gargamel'i bu ormandan sonsuza dek kovalamak olur. Bu da asla olmayacak.
Hey, bu süper bir fikir.
Hı?
Nedir o?
Gargamel'i bu ormandan ebediyen kovalamak.
Sadece bir şakaydı, anlarsın.
Ah, yapabileceğime eminim.
Nereye gidiyorsun?
Tarih yazmaya. Hı?
Manşetleri şimdiden görebiliyorum. Çevik Gargamel'in canını okudu veya muhteşem Çevik geliyor. <laughs> Bu iyiydi.
Böbürleniyor, gösteriş yapıyor.
Bana çok ciddi göründü.
Evet, Çevik bunu söylerken ciddiydi. O hep ciddidir.
Bunu haber yapmalıyım. Haber için sağ olun. Şirinlikler, ben geliyorum.
Köye dönelim. Bu çok heyecanlı.
Ben gökyüzündeki gözünüz muhabir Şirin ve bugün bir tarih yazılıyor.
Gösteriş yapıyor.
Aşağıda Çevik ve savaşçılardan oluşan ekibi Gargamel'i kaçırmak operasyonunu başlattı.
Gargamel'in ebediyen gideceğine emin misin?
Evinde kalmasını imkansız hale getirirsek gider.
Bilemiyorum. Çok riskli. Acaba geri mi dönsek?
Ha, bunu duymamış gibi yapacağım. Planım kusursuz Zambak. Sadece öğrendiğin komando taktiklerini uygula. Başaracağız.
Peki ama oraya kadar sürünmemiz şart mı?
Ah, lanet şirinler, intikamımı alacağım. <laughs> Bakalım bu zihin kontrol çalışıyor mu? Azman, sen artık bir hademesin. İşe koyul bakalım. İşe yarıyor, işe yarıyor.
Ha?
Yakalayabilirsen yakala ezik.
Ha, sizi gidi küçük küstah yaratıklar, yakala Azman.
Nereye gittiğine dikkat etmelisin.
Ah, ah.
İşte bu.
Bu işimi görür.
Ha ha! Benden hızlı koşamazsınız ya. Ah, ah, sizi bir elime geçirirsem...
Günde bir elma.
Gargamel'i uzak tutar.
Ah, o kahrolası şirinler beni susattı.
Ormanımdan ebediyen gitmenin vakti geldi.
Ormanın mı? Asla!
Öyle olsun.
<laughs> Iskaladın ha? Neredesin?
Buradayım.
Ah, ah. Oh, ay, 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 ah.
Tombala, daha ister misin?
Oo eyvah. Çevik fena sarsıldı. Olamaz. Ama hala pes etmedi millet. Hayır, Çevik bunu yapmaz.
Ah, Gargamel'i hafife alıyorlar. Yakalanacaklar.
Düşündüm de acaba biraz takviye alsak?
Hı?
Tomurcuk haklı, yardım alabiliriz.
Hayır, bunu sadece üçümüz yapabiliriz. Güvenin bana.
Tamam, hadi yapalım.
Süper. B planı vakti.
Buna şey planı da diyebiliriz. Bız. <laughs> Merhaba kraliçe. Bize yardım eder misin? Bız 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 bız. Anladın mı?
Onlara bu ormanın kralı kimmiş göstereceğim. Ha? Ya toz ol! Ha, Ay, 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 yapma!
Harikaydınız bız.
Bu gerçekten muhteşem bir manzara millet. Gargamel daha ne kadar dayanır bilmiyorum çünkü şirinler harika gidiyor.
Yaşasın Çevik.
Yaşasın!
Yaşasın! Yaşasın! Yaşasın demeyi hiç sevmem.
Her şey hazır kızlar. Hadi Gargamel'i haklayalım. Dışarı gel korkak. Neredeysen göster kendini.
Ha, benim gibi bir dahiyle başa çıkamazsınız. Hı?
Ne gösteri ama.
Ve Gargamel'in işi bitti.
Ah, o şirinlerden asla kurtulamayacağım. Ha? Tabii bunu kullanmazsam. <laughs> O baş belaları buna çok şaşıracak.
Mutlu seneler.
Bir yere gitmiyorum. Hayır.
Durmamı istiyorsan ormanı terk et.
Ah, pekala. Kazandın.
Evet.
Teslim oluyorum. Gel Azman. Tek evimize elveda diyelim. Başaramadım. Bizi yendiler. <laughs>
Evet. Başardık.
Burayı ne yapsak acaba şimdi?
Buldum. Burada takılabiliriz.
Hey, beni bekleyin. Ha?
<laughs> Beni yeneceğinize gerçekten inandınız mı? Ta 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 tam.
Bu bir tuzak.
Patron kimmiş? <laughs>
Bu tam bir felaket millet. Gargamel her zamankinden de güçlü geri döndü. Ama durun, bu gördüğüm de ki güçlü.
Burada ne yapıyorsun?
Yardım istersin diye düşündüm. Ama istemiyorsan...
Hayır, açıkçası zamanlaman mükemmel. Tomurcuk haklıydı, bana yardım gerek. Boyumu aşan bir işe kalkıştım.
Bunu ben de birkaç kez yapmıştım. Bir fikrin var mı?
Ha? Evet, bir tane var.
Ben bir dahiyim, dünyanın en iyi büyücüsüyüm.
Dahi şirin avcısı.
Ne?
Gel beni yakala.
Azman, saldır!
Şimdi ne yapacağız Zambak?
Yakaladım.
<laughs>
Çok heyecanlı.
Daha işimiz bitmedi. Planı sürdürelim.
Sonsuza dek uçamazsınız ya. <laughs> Bu sefer olmaz.
Bu iş böyle yapılır.
Bu inanılmazdı. Kahraman olmak nasıl bir duygu?
Ha, bu hiçbir şeydi.
Önemli bir şey değil.
İsteğiniz nedir küçük maviler?
Ormanı ebediyen terk et.
Dileğiniz benim için emirdir.
Nihayet Gargamel'den kurtulmayı başardık. Tabii iksirin etkisi geçene kadar.
Hapşu! Lanet şirinler, sizi yakaladım işte.
Tıpkı eski günlerdeki gibi.
Sakin ol, biz hallederiz.